Herkese selam dostlarım. Terra Classic LUNC'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Binance CEO'su CZ'den yine bir tweet var. Önemli bir tweet arkadaşlar. O tweet'i inceleyeceğiz. CZ piyasalar hakkında güzel bir tweet attı. Tweet'i yorumlayacağız. Ardından Terra Classic LUNC'un fiyat bandını ve Bitcoin ve Fund Token'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Fund Token'a da yoğun ilgi var sizlerden. Shibarium'un gelmesiyle birlikte yükseleceğine inandığımız Fund Token'da detaylı inceleyeceğiz ama öncesinde bir tanıtım, ardından video başlıyor. Alonu USD Mining sitesinden günlük olarak para çekebilirsiniz. Dostlarım, aşağı bırakacağım linkten kayıt olarak 80 dolar bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Site içerisinde kullanabileceğiniz 80 dolarlık airdrop'unuzu alabilirsiniz. Yeni kurulan bir site, bizler de bugün yatırımımızı yaptık arkadaşlar. Yatırım yapıp yapmamak tamamen sizlere kalmış. Aşağıda linklerde detaylı inceleme videoları da mevcut. Ana paranızı 2-3 gün içerisinde çıkarabileceğiniz bir site diyebiliriz. Sizler de aşağıdaki linklere tıklayarak inceleyebilirsiniz. Şimdi dostlarım, LUNC tarafında an itibariyle 0.16 bandı %3 değer kaybetti diyebiliriz. Volümünde de %57'lik bir geri çekilme söz konusu. Özellikle de Bitcoin'in 23.000 bandına gerilemesiyle birlikte altcoin'lerde de bir aşağı doğru grafik hakim, kırmızılanmış grafik hakim diyebiliriz. Şöyle hızlıca Binance CEO'su CZ'nin atmış olduğu tweet'e bakalım. Bugün itibariyle Binance CEO'su CZ time büyüktür para demiş. Yani zaman büyüktür paradan diyor. Zamanla bir şeylerin oturacağını, zamanla piyasaların yerine, taşların yerine geleceğini söylemiş. Şimdi şöyle bir şey var. Boost oldukça gündem olmuştu. Mesai harcamıştık Boost içinde. Binance CEO'su CZ Boost'un bittiğini, yeni bir token oluşturabileceklerini ya da USDT'yi canlandırabileceklerini dile getiriyordu sürekli. Şimdi her çıkan, ağzından çıkan her cümleye de dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü piyasaya yön veren isimlerden bir tanesi. Bu yüzdendir ki sizlere de bu tarz videolarda bunun da altını çizerek vurguluyorum arkadaşlar. Binance CEO'su CZ'nin atmış olduğu tweetlere dikkat etmemiz gerekiyor. Burada da yine bizlere bir zaman büyüktür para derken bizlere zamanla bir şeylerin yeni bir güncellemenin geleceğini, belki de yeni bir projenin geleceğinden bahsetmiş olabilir. Şimdi şunu da çok iyi biliyoruz. Önümüzde 2 gün kaldı. Bugün ayın 26'sı. Bu Şubat 28 çekiyor. 2 gün kaldı. 1 Mart'ta 3 aylık yakım yapabilir. Şu anda henüz bir resmi paylaşım yapmadı Binance CEO'su CZ ya da Binance kendi web sitesinde resmi bir yayınlama yapmadı ama birçok insanın da inandığı, inanmak istediği bir şey varsa o da 3 aylık yakımın yapılması arkadaşlar. Bunu da 1 Mart'ta net bir şekilde göreceğiz. Eğer 1 Mart'ta 3 aylık yakım miktarı bizlerin beklentisi 15 milyarla açtık. Biz dedik 15 milyarla başlayalım.
Daha yukarısı gelirse bizim için sürpriz olur ama 15 milyarın altı geleceğini düşünmüyoruz dedik yakım miktarı olarak. Eğer bu yakımlar yapılırsa oldukça etkilidir. Peki Binance CEO'su CZ neden yakımları durdurmuştu? Kısaca onun da bilgisini verelim. Arkadaşlar, Binance CEO'su CZ nereden baksanız uzunca bir süre yakım yaptı. İlk önce haftalık, daha sonra aylık yakımlara döndü ve LUNC'un her zaman destekçisi oldu. Bu konuda hakkını yiyemeyiz. Fakat LUNC yakımlarını yaptıkça LUNC tarafında şöyle gelelim, arz basıldı. Arz basımı durdurulamadı. Binance CEO'su CZ ne kadar yakım yaptıysa LUNC tarafında da arz basıldı. Binance CEO'su CZ en son dedi ki ben yakıyorum, siz basıyorsunuz dedi. Ben yakıyorum, siz arz basıyorsunuz dedi. Bu şekilde olmaz diyerek bir resmi duyuru yayınladı. Dedi ki 1 Mart'a kadar yakımları, LUNC yakımlarını durdurduk diye bir resmi duyuru yayınlattı. 3 aylık bir süreydi bu. Pardon, 2 aylık bir süreydi. 2 ay geçti ve önümüzde 2 gün var. 2 gün sonra bu yakımlar gelirse LUNC tarafında bir şeyler yerine oturmuş olabilir. Bunun bilgisini verelim. Öte yandan dediğimiz gibi Fund Token'ı inceleyeceğiz dedik. Fund Token'a 2 gün önceki videomuzda yer verdik ve her videomuzda yer vermeye çalışacağız arkadaşlar. Önemli bir token'dır. Neden önemli? Çünkü Shiba ile bağlantılı bir token. Shiba tarafında Shibarium'un geleceğini biliyoruz. Eli kulağında, bugün yarın gelecek dedik. Kusama'dan bir haber var dedik. Gelecek dedik. Eğer Shibarium gelmesiyle birlikte Shiba, Bone ve Fund Token'da ciddi yükselişler olabilir. Özellikle de Bone'nin Gate.io'da listelenmesinin ardından Fund Token'da da bir listelenme gelebilir. Fund Token şu anda MXC borsasında satışa sunulmakta. Ve diğer borsalara eklenmesi, OKX, Binance gibi diğer borsalara eklenirse de fiyat bandının biz yükseleceğini düşünüyoruz. Zaten piyasanın şu çalkantılı döneminde Fund Token ciddi anlamda yatırımcı kazanıyor diyebiliriz. %16 değer kazandı. Biz 2 gün önce Fund Token'la ilgili bilgiler verirken bu 50 centti. Şu an gelinen noktada 63 cent oldu. Volümünde %36'lık bir artış gösterdi. Özellikle market değerini ciddi anlamda katladı diyebiliriz arkadaşlar. Rankında da yükseliş gösteriyor. Şu anda Fund Token için her şey ideal gibi görünüyor. Bizler buna 2 gün önce girdik. Fund Token'a 50 centten girdik. Şu an 63 cent. Ben inanıyorum ki Fund Token'ın da 1 dolarları aşacağını düşünüyorum. Özellikle de Kusama tarafından Shibarium yayınlanırsa Fund Token'da da ciddi yükselişler olabilir. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Yapıp yapmamak sizlere kalmış tamamen arkadaşlar. Ama her videomda Fund Token'a da ayrı bir parantez açacağım. Çok yoğun istek var sizlerden. Benim de üstüne titrediğim bir coin arkadaşlar. Geleceğine inanıyorum bu coin'in. Dediğimiz gibi gün içerisinde yine videolarımız gelecek. LUNC tarafından, diğer altcoin'ler tarafından sizlere bilgilerimi, bildiklerimi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizler de yorumlarda incelememi istediğiniz bir token, bir coin varsa onları yazın. Bizler projesini inceleyelim, detaylı bir video hazırlarız gerekirse. Elimizden geldiğince sizlerin isteği üzerine videolar yapmaya çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.